Hepsi yalan mıydı yani?
Yalan değildi ama gerçek de değildi. Yapamadım. Zorladım olmadı, anla ne olur.
Hiç sevmedin mi beni?
Denedim. Ama başaramadım.
Şimdi mi aklın başına geldi lan? Yapılır mı lan bu bana? Bu kadar milletin gözünün önünde yapılır mı lan? Lan madem sevmiyordun çıkıp delikanlı gibi sevmiyorum deseydin ya! Harcadın lan beni! Rezil rüsva ettin lan! Allah'tan reva mı lan bu bana? Hiç mi vicdanın yok lan? Hiç mi vicdanın yok lan?
Yalansız bir dünya ister dururdun. En büyük yalanlar sendeymiş meğer. Sen aşkı her şeyden kutsal bulurdun. En büyük günahlar sendeymiş meğer. Bir ömür diyordun, bir mevsim sürdü. O sevda ateşin ne çabuk söndü. Ettiğin her yemin tersine döndü. En büyük yalanlar sendeymiş meğer. Giderken aklına geldi mi sözün? Acı bir gerçekle doldu mu gözün? Utançtan kızarıp yandı mı yüzün? En büyük yalanlar sendeymiş meğer. Yalanmış meğer. Yalanmış meğer. O büyük aşkımız yalanmış meğer. Beni çok sevdiğin yalanmış meğer. Yalanmış.